Almanya'da nitelikli eleman açığı son yıllarda çok ciddi boyutlara ulaştı. Yaşlanan nüfusu ve değişen iş dünyası ile Alman ekonomisi bu açığı kendi iç piyasası ile kapatma imkanına sahip değil. Bu soruna siyasetin ve uzmanların geliştirdiği çözüm yollarının başında yurt dışından eleman göçü geliyor. Biz Avrupalı Türk İşletmeler Ağı NETU olarak iş dünyasının ve bilhassa Türkiye kökenli işverenlerimizin daima yanında olduk. Dolayısıyla kalifiye eleman açığı sorununu çözmek için NETU Fachkräfte projemizi geliştirdik. Böylece Almanya çapında faaliyet gösteren tüm şirketlere yurt dışından eleman bulmaları ve getirmeleri için profesyonel destek sağlıyoruz.
Siz de şirketinize yurt dışından eleman getirmek istiyorsanız NETU Fachkräfte projesinden yararlanın. Bunun için netu-fachkräfte.de sayfasından veya NETU ofisimizden bizlere müracaat edin. Eğer yurt dışında eleman arıyorsanız veya kendi gayretlerinizle bulduğunuz elemanı getirmek istiyorsanız hemen bilgisayarda online müracaat formunu doldurup bize gönderin. Biz proje ortaklarımızla taleplerinizi değerlendirip hızlı şekilde sizlere dönüş yapıyoruz. Arzu ederseniz bir an önce gerekli adımları atıyoruz. Biz sizlerin ideal elemanları bulmanız için dünya çapında ve bilhassa Türkiye'de özenle seçilmiş binlerce potansiyel elemana ulaşabilen son derece profesyonel proje ortaklarımızla çalışıyoruz. Şirketinizi NETU Fachkräfte projesiyle güçlendirin.